Gaziantep'teki trafik sıkışıklığı için önerileriniz var mı?
Ya şöyle şimdi Gaziantep'te yakın zamanda biliyorsunuz yapılan bir tramvay var. Yani trafiği alt üst etmiş durumda. Başlangıçta üniversitede, özellikle üniversite tarafında yani ciddi kazalar da yaşandı. Hatta bir öğrenci hayatını kaybetti bu trafik düzenlemesi, düzgün bir trafik düzenlemesi olmadığından dolayı. Yani bir üst geçit yapılsa mesela ya da burayı alttan vermiş olsalardı, bir kavşak yapmış olsalardı çok daha iyi olurdu ki belediyenin de bir açıklaması var, belki duymuşsunuzdur, şey diyorlar. Yani burada kavşak yapmayı düşünüyorlarmış ama unutmuşlar. Şimdi böyle ciddiyetsiz bir çalışma olursa elbette ki daha fazla insan ölür yani bu şekilde, yani hani böyle bir mantıkla trafiğe herhangi bir çözüm zaten bulunamaz. Yani böyle düşünüyorum ben.
Ee, önerilerim şu şekilde, e, belediyenin bu anlamda bir proje yapması gerek. E, projeler e, kapsamlı bir şekilde olması gerek. E, genelin e, ve nüfusun durumuna bakılarak e, bu e, anlamda bir çalışmanın yapılması gerektiğini düşünüyorum. E, tabii ki yapılan e, bu sıkışma e, tramvayla çözülmüş mü? Hayır, çözülmemiş. E, otobüs olsun, otobüs sayılarındaki e, artışlar yapılabilir mesela.
Trafik sıkışıklığı için. Onun için bilmeyeceğim de şey bayağı büyük bir şehir. Onu söyleyebilirim. Yalnız e, şöyle bir şey de var. E, üst geçit ve alt geçitler çok şey yetersiz. Yani bu bölgede. E, nasıl anlatsam? iki milyon kişi var burada. Yani yetersiz. Burada da olanları biliyoruz. Her yıl mutlaka beş öğrenci falan şeyde oluyor. Hastanede oluyor. Benden daha çok iyi biliyorsunuzdur.
Önerim e, otobüslerin ve dolmuşların birbiriyle yarış yapmayıp insanların sağlığını tehlikeye, canını tehlikeye atmamaları. E, bir de tramvay için bariyer olması gerekiyor araçların geçişlerinde. E, üst geçit öğrenciler için de üst geçit istiyoruz.
Bir işte yaya geçitleri olması gerekiyor. Yaya geçidi çok az. Bir de bu tramvay olayı var. Yani tramvay e, trafiği sıkıştıran ana madde. Tramvayın geçiş yönü geçiş yönü çok saçma. Bunu bir şey yapmaları gerekiyor.